Cinsel ilişkiyi gerçekleştirmek için gerekli olan 4 faktör vardır. Bunlardan birisi cinsel istek, ikincisi penisin sertleşmesi, daha sonra da boşalma ve orgazm fazları dönemleri. Penis protezi bu fazlardan sadece ereksiyon yani penisin sertleşmesini gerçekleştiren bir yardımcı alettir. Cinsel isteği hiçbir şekilde olumlu ya da olumsuz etkilememektedir. Dolayısıyla biz cinsel isteğin varlığında ve cinsel ilişki kurma arzusu olduğunda bir protezi çalışır hale getirerek kullanabiliriz. Sertleşme bozukluğu olan hastalarda psikolojik etkilenmeyle kendini güvensiz hissetmenin yarattığı bir isteksizlik hali olabilir. İşte penis protezi yani mutluluk çubuğu takılan hastalar kendilerine yeniden güven kazandıkları için partnerlerine karşı kendilerini güvende hissetmenin doğurduğu bir cinsel arzu veya olağandan daha fazla bir cinsel istek duyabilirler. Bu şekilde dolaylı olarak mutluluk çubuğunun cinsel isteğe katkıda bulunduğunu söyleyebiliriz. Ama cinsel isteği artırıcı bir alet ya da ajan olduğunu iddia edemeyiz.